Türk Telekom Gönüllüleri olarak iki bin yirmi beş yılı boyunca insana, doğaya ve çevreye dokunan gönüllülük projelerine imza attık. En kıymetlilerimiz büyüklerimiz. Darülaceze sakinlerine teknoloji eğitimleri vererek onlar için dijital dünyanın kapılarını araladık. İstanbul Kültür Yolu Festivali kapsamında büyüklerimizle A K M'de nostaljik bir yolculuğa çıktık. Hatay'daki minik kardeşlerimiz için eğlenceli etkinlikler ve atölyeler düzenledik. Heyecanlarına ortak olmak tarifsizdi. Dünya Çevre Günü'nde doğanın sesine kulak verdik. Çalışma arkadaşlarımız ve aileleriyle çevre temizliği yaptık. Bu senenin en tatlı anılarının biri de minik karetta karettaların denize ulaşmasına şahit olmaktı. Nesillerinin devamı ekosistemimiz için öyle değerli ki. Gönüllü olmak en zor anlarda karşılık beklemeden buradayım diyebilmektir. Türk Telekom Arama Kurtarma ekibimizle gurur duyuyoruz. Kitaplara Ses Ver atölyemizle görme engelli bireyler için sessiz sayfalara hayat verdik. Türk Telekom Gönüllüleri olarak iyilik yolculuğumuza büyük bir heyecanla devam edeceğiz.
Türk Telekom Gönüllüleri, iyi ki varsınız.
Türk Telekom, değerli hissettirir.